Şş, harika. Harika. Başka yatacak yer yok mu? Hı? Bir söyler misin? Sana söylüyorum. Bak bak, videoya çekiyorum seni. Görüyor musun? Başka yatacak yer yok mu? He. Bunu da yastık olarak mı kullanacaksın? He? Çok mu uykun var? Ver bakayım elini, ver bakayım. Bakayım eline bakayım. Hmm. Tırnakların çok uzamış, harika. Ver ver şunu da, şuna bir bakayım. Sakin ol. Tırnağına bakacağım. Kaşınma, sürtünme. Sürtünüp durma. Harika, bu tırnaklarla var ya. Yemin ediyorum. İnsanı paramparça yaparsın. Tutundun mu oraya? Uyuyacak mı? Uyumak mı istiyorsun? Hı? Uyumak mı istiyorsun? İyi, hadi uyu bakalım. Hadi iyi geceler.